Değerli meclis üyeleri, belediyemizin kıymetli bürokratları ve uzun ekranlarında bizleri izleyen çok kıymetli Beşiktaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle Meclis Başkanlık Divanı olarak selamlıyorum. Beşiktaş Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi birinci toplantı yılı iki bin on dokuz yılı Temmuz ayının sıfır bir sıfır yedi iki bin on dokuz tarihli birinci birleşimini açıyorum. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları meclisimizin öncesinde sizlere dağıtılmıştır. Bu nedenle teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddelerini okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, gündeme geçmeden önce gündem dışı konuşmak isteyen meclis üyesi arkadaşımız var mı? Buyurun. Lütfen meclis üyesi arkadaşlarımız konuşma yaparken mikrofona daha yakın olsunlar ki teknik olarak ses kayıtları net olarak değerlendirilsin.
Sayın Başkanım, Sayın Meclis Üyelerim, yirmi üç Haziran seçim değerlendirmesine ilgili bir konuşma yapacağız. otuz bir Mart yerel seçimlerinde yurttaşlarımızın büyük bir demokratik olgunlukla kendilerini beş yıl boyunca yönetecek yerel yöneticilerini seçmişlerdir. Büyük şehirlerin önemli bir bölümünde olduğu gibi İstanbul'da da otuz bir Mart'ta demokratik değişim sağlanmış. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Sayın Ekrem İmamoğlu seçilmiştir. Sayın İmamoğlu mazbatasını alarak on sekiz gün boyunca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış. Bu dönemde öğrencilerin ulaşım kartına yüzde kırk indirim, su faturalarına da yüzde kırk indirim gibi çok önemli kararlar hayata geçirmiştir. Ancak Y S K'nın haksız ve hukuksuz kararı sonucu İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimleri iptal edilmiştir. Bu antidemokratik karar milyonlarca İstanbulluların kararının hiçe sayılması anlamına gelmiştir. Yurttaş, yurttaşlarımız kendi kararlarına bir darbe olarak gördükleri bu hukuksuz hükmü yirmi üç Haziran'da daha büyük bir katılımla boşa çıkarmıştır. otuz bir Mart'ta on dört bin oy farkıyla iş başına getirdikleri Sayın İmamoğlu'nu yirmi üç Haziran'da sekiz yüz altı bin oy farkıyla bir kez daha onay vermişlerdir. yirmi üç Haziran'da seçim sonucu hakimiyetin kayıtsız şartsız milletin olduğunu, millet iradesinin önüne set çekilemeyeceğini çok açık göstermiştir. yirmi üç Haziran'da sandıkta bütün farklılıklara rağmen milyonlarca İstanbullu Demokrasi İttifakı'nı İttifakı'nda buluşmuştur. yirmi üç Haziran'ın sandığın yirmi üç Haziran sandığın ve demokrasinin zaferi olmuştur. Yurttaşlarımız da sandığa ve demokrasiye olan güven tazelemiş, geleceğe daha da umutla bakabilmelerine yol açılmıştır. Kazanan on altı milyon İstanbul yurttaşımız olmuştur. Şimdi Sayın İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hiçbir ayrım gözetmeden on altı milyon İstanbulluya hizmet etmek üzere görevinin başındadır. İsrafa son verip İstanbul'un kaynaklarını İstanbulluların yararına kullanmak üzere şeffaf, katılımcı, üretken bir hizmet anlayışıyla çalışacağına yürekten inanıyoruz. Bizler de bu süreçte Sayın İmamoğlu'nun başarısı için her zaman onun yanında olacağımızı ilan ediyor. Yeni dönemin İstanbullulara hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun. Tabii tabii buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyor. Temmuz ayı meclis çalışmalarımızda kolaylıklar diliyorum. Öncelikle yirmi üç Haziran'da gerçekleşen İ B B seçim sonuçları şehrimiz ve milletimiz adına hayırlı olsun. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilen Sayın Ekrem İmamoğlu'nu tebrik ediyor. Yeni görevinde başarılar diliyoruz. Ayrıca bugüne kadar aziz milletimize ve ülkemize almış olduğu her görevde üstün hizmetlerde bulunmuş ve seçim kampanyası boyunca da bir kez daha gönüllerde yer etmiş olan Sayın Ekrem İmam, Sayın Binali Yıldırım'a da teşekkür ediyoruz. Yönetim sürecinde halka en yakın birimler kamu kuruluşları olarak yerel yönetimlerdir. Varlıklarının kaynağı, demokrasinin temel kuralı olan seçimler aracılığı ile oy kullanarak iradesini ortaya koyan halktır. Yerel yönetimler bu durumun doğal bir sonucu olarak her zaman halkla iç içe olmak zorundadırlar. Yerel yönetimler kendileri için bir meşruiyet aracı olan halka geliştireceği halkla ilişkiler araçları ile hak ettiği değeri verebilirler. Halktan kopuk yerel yönetimlerin hizmet sunumunda başarılı olmaları mümkün değildir. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bugüne kadar ilçemizde gerçekleştirdiği Yıldız Parkı restorasyonu, tamamlanan Etiler Anadolu Lisesi Kapalı Spor Salonu, Halen çalışmaların devam ettiği Beşiktaş metrosu, halen devam eden Dolmabahçe Levazım ve sonrasında da Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne kadar uzanacak olan tüneller ve Levazım'daki tünel çalışması bittikten sonra Ortaköy Ulus Vadisi Şehir Parkı projesinin hemen başlaması, halen yapımına devam etmek edilen Ortaköy Cadde düzenlemesi, projeler arasında alınan Balmumcu Zeminaltı Otoparkı, protokolü Milli Eğitim Bakanlığı'yla yeni imzalanan ve ihalesi yapılmış olan Zeminaltı Otoparklı olarak Dikiltaş Mehmetçik İmam Hatip Ortaokulu ve ardından ilçemizde üç ayrı okulun daha İstanbul Büyükşehir Belediyesi eliyle otoparklı olarak yapılması, Beşiktaş ve Ortaköy meydan düzenlemeleri ve bunlar gibi daha bugüne kadar Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılmış olan nice eserlerin Beşiktaş ilçemize katmış olduğu kıymete sahip çıkacağımız gibi devam eden ve projelendirilen tüm eserlerin de bugüne kadar nasıl takipçisi olduysak aynı şekilde yine hizmetlerin en yoğun şekilde ilçemize gelmesi için kararlılığımızı ortaya koyacağız. Şüphesiz ki partimizin döneminde Büyükşehir Belediyesi'nden nice engellilerimiz, nice ihtiyaç sahip, sahibimiz, nice gencimiz, yaşlımız ve kısacası tüm Beşiktaşlı vatandaşlarımız ulaşımdan yol bakımına, evde bakımdan İSMEK kurslarına, sanat ve kültürden spora kadar her konuda güzel hizmetler almıştır. Ve bu hizmetler aynı bu şekilde devam etmelidir. Mesele enerjimizi ve kararlılığımızı milletimizin emrinde olarak hizmet üretmeye odaklamalıyız. Ancak milletin algısıyla oynayarak her adım başı billboardlarda israf düzeni yıkıldı diyorsunuz. Son on beş yıl içinde Büyükşehir Belediyesi'nin gelirleri borcunun birkaç katına çıkmış iken Beşiktaş Belediyesi'nin borç batağı bir halde hizmetler aksama noktasına gelmiştir. Büyükşehir Belediyesi falanca kuruma veya vakfa para verdi dediniz. Sayıştay raporlarından yalanlama geldi. Ancak Beşiktaş Belediyesi'nin Sayıştay raporlarına baktığımızda israf düzeninin nasıl devam ettiğini birlikte görürüz. İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batırınız. on beş senedir Beşiktaş hizmeti hasrettir. Gelin, gezin, göreceksiniz. Evet, artık seçim bitti. Vakit İstanbul'a, Beşiktaş'a hizmet etme vaktidir.
Önceki sene bir teklifimiz olmuştu. Çilekli Spor Tesisleri üzerinde bulunan tüm reklam panolarına ait gelirlerin Beşiktaş Amatör Spor Kulüpleri Birliği'ne bırakılması yönünde. Ancak paramız yok bahanesiyle teklifimiz reddedilmişti. Zor bela kulüpleri yaşatmaya çalışan yönetici ve gençlerimize sahip çıkmalıyız. Bu konunun mecliste gündem yapılmasını teklif ediyoruz. Ayrıca yurt dışında gerçekleşen organizasyonlarla ilgili olarak orada görev alan üyelerimizin faaliyetlerle ilgili meclis, meclisimize rapor sunmasını istiyoruz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Müsaade varsa bir iki konuya değinmek istiyorum başkanım.
Tabii tabii buyurun.
Öncelikle tüm <clears throat> heyetinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum arkadaşlar. Aslında konuşma yapmayacaktım. Tabii e, ben inanıyorum Nuri abinin önüne metin konmuş. Nuri abi inanmadığı cümleleri, inanmadığı e, ifadeleri burada kullandı. İsraf düzeninden e, bahsedecek zannediyorum Türkiye'deki en son siyasi hareket e, AK Parti hareketidir. Dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı'nı dahi halkın oyuyla seçilmiş, İstanbul'un oyuyla seçilmiş Büyükşehir Belediye kendi başkanını dahi Kadir Topbaş'ı dahi hazmedemeden bir emirle görevden almış antidemokratik duruşa sahip, binlerce makam aracı saltanatı içerisinde boğulmuş ve binlerce bankamatik militan çalıştıran, işçi demiyorum arkadaşlar, militan çalıştıran bir zihniyetin buradan Cumhuriyet Halk Partisi'ni eleştirmesini ben doğru bulmuyorum. Sözlerim Nuri abinin şahsına değil, o metni ona verenleredir, A K P'nin siyasi uzantılarınadır değerli arkadaşlar. Sayın Başkanımızın okuduğu metin aslında Türk insanının, Türk halkının ihtiyaç duyduğu uzlaşı metniydi. Sayın Ekrem İmamoğlu nasıl kazandı arkadaşlar? Bir uzlaşı diliyle kazandı. Siyasete yeni bir dil kazandırdı. Barış dedi, kardeşlik dedi, on altı milyonu birlikte kucaklayacağız dedi arkadaşlar. Ve Ekrem İmamoğlu'nun bu dilini özleyen Türkiye halkı onu başkanlıkla taçlandırdı. on üç bin oyla başkanlığı vermeyiz dediniz. Halk sekiz yüz bin oyla başkanlığı vereceksin dedi AK Parti grubuna değerli arkadaşlar. Aslında siyasete söylenecek bir şey bırakmadı. Sandıkta bütün mesajları İstanbul halkı verdi diyorum. Ben bir kez daha A K P grubuna, A K P e, e, ideologlarına seslenmek istiyorum. Halkın verdiği mesajı anlayın, halkın verdiği mesajı okuyun, halka rağmen siyaset üretmeyin diyorum ben değerli arkadaşlar. Bu anlamda ben Ekrem İmamoğlu'na ve hepimize yolumuz açık olsun diyorum. Tekrar başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun. Tabii tabii buyurun.
Öncelikle bütün heyeti hepinizi selamlıyorum. Burada arkadaşlar AK Partili yöneticilere bir teşekkür borcumuz var aslında. Ben de bu teşekkür borcunu yerine getirmek için konuşmak istiyorum. Çünkü bir şehir meydanlarıyla tanınır. Belediyecilikte bugün yurt dışına veya Avrupa'ya gittiğinizde her kent meydanlarının güzelliğini, meydanlarının e, insanlara sunduklarıyla anılır. Biz bugün A K P'den şunu öğrendik. Neyi öğrendik? Nasıl meydan düzenlemesi olmaz? Bakınız Taksim Meydanı'na. Taksim Meydanı'nı dümdüz bir alan haline getirdiler. Estetik var mı? Yok. Bir yurt dışından gelen herhangi bir turist Taksim Meydanı'na geldiğinde bu ülkenin hangi kültürünü yaşıyor içinde? Hangi kültürünü? Ben bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'a geldim. Kar yağdığında İstiklal Caddesi gelinlik gibi olur.
Sayın konuşmacı, mikrofona doğru konuşursanız.
O ağaçlar, o ağaçlar süslenirdi ve gelinlik gibi olurdu. Şu an Taksim Meydanı'nda bir tane yeşil yok. Yeşil yok. Dolayısıyla ben de kendilerine teşekkür ediyorum. Bize nasıl belediyeciliğin olunmazlığını, şehir planlamasının nasıl yapılmayacaklarını öğrettiler. Ee, bu konuda teşekkür ediyorum. Artı e, liyakat sahibi olanların belediyede bundan sonra görev alacağını, herhangi bir kuzen, teyze, hala çocuğu, liyakat sahibi olmayanların bu belediyede olmayacağını da buradan bildiriyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.
Evet, bu konuda benim de tabii bir meclis başkanı olarak görüşüm var sizler gibi. İsraf düzeninin olduğunu ve israf düzeninin yıkılması gerektiğini İstanbul halkı otuz bir yirmi üç Haziran'da yapmış olduğu oylamayla gündeme getirmiştir. Şimdi sevgili Nuri meclis arkadaşımız AK Parti'den tabii kendi görüşlerini söylediler ama sevgili Nuri, yani buraya gelirken de İstanbul'da nelerin olduğuna bir bakacağız. İsraf nasıl oluyor? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bu ülkede deprem alanı ilan edildi, oralara A V M açıldı. Bu ülkede yüz binlik planlarda spor alanı yazıldı ve spor yapacak yer bırakmadı. O anlayış inşaata devam edildi. Bu ülkede yeşil alan park denildi, çocuklarımız nefes alsın denildi. Ne acıdır ki hepsi ana kentte, komisyonlarda çoğunluğumuz var mantığıyla biz yaptık. Arkadan istim gelinsin mantığıyla im, e, imara açıldı. Ve o da yetmedi.
Zeytinburnu'nda Sayın Cumhurbaşkanı küstüğünü söyledi arkadaşının on altı dokuzda ee, ve bir baktık ki küslük devam ediyor. Keremit dahi sökülmedi. İstanbul'un silüeti katledildi. Daha da ilerisi AK Parti Genel Başkanı ve Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki, evet biz İstanbul'a ihanet ettik, bunların içinde ben de varım dedi. Sevgili Nuri, bunu diyen bir insana da İstanbul hakkı yetki vermez, onu da bize verdi. Teşekkür ederim. Değerli meclis üyeleri, gündem maddelerine ilave olarak İmar Şehircilik Müdürlüğü ile Sağlık İşleri Müdürlüğü ve Özel Kalem Müdürlüğümüzün birer ek teklifleri mevcuttur. Bu üç teklifi de meclis öncesinde sizlere dağıttım. Okunduğunu düşünüyorum. Bu nedenle tekliflerin dört, beş ve altıncı maddeli olarak gündeme eklenmesini, eklenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şimdi gündeme geçiyoruz. Buyurun.
Birinci madde, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının bir bendi ile belediye ve bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri norm kadro ilke ve standartlarına dair yönetmeliğin on birinci maddesine istinaden müdürlük teklif ekinde yer alan iki sayılı boş kadro değişikliği cetvelinin görüşülmesi.
Bu konuda görüşü olan var mı? Buyurun.
C H P grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin ikinci maddesine geçiyorum.
Madde iki. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden belediyemiz norm kadro cetvelinde yer alan bir adet eğitmen kadrosuna karşılık gelmek üzere sözleşmeli personel çalıştırılması ve ücretinin belirlenmesi.
Bu konu hakkında görüş bildirmek isteyen buyurun.
C H P grubu olarak Bütçe ve Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Bütçe ve Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesine geçiyorum.
Madde üç. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş dördüncü maddesine istinaden belediyemizin Uluslararası Barış İçin Belediye Başkanlığı Organizasyonu'na üye olmasının görüşülmesi.
Bu gündem maddesi hakkında görüşü olan var mı? Buyurun.
C H P grubu olarak Dış İlişkiler Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Gündemin üçüncü maddesini Dışişler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin dördüncü maddesine geçiyorum.
Beşiktaş ilçesi Dikilitaş Mahallesi U İ P otuz sekiz yüz doksan bir Pinnoğlu bir bölü bin ölçekli uygulama imar planı plan değişikliği.
Gündemin dördüncü maddesi hakkında görüş bildirmek isteyen var mı? Buyurun.
C H P grubu olarak İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin beşinci maddesine geçiyorum.
Gelecek yıllara yani on beş aya yaygın hizmet yüklenilmesi şeklinde yapılması planlanan sağlık destek hizmeti alım ihalesinin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış yedinci maddesine istinaden görüşülmesi.
Bu madde hakkında görüşü olan var mı? Buyurun.
C H P grubu olarak Hukuk ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Beşinci gündem maddemizin Hukuk ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddeye geçiyoruz.
Özel Kalem Müdürlüğü'nün görev ve çalışma yönetmeliğinde değişiklik yapılması.
Bu konu hakkında görüş bildirmek isteyen meclis üyesi buyurun.
C H P grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Altıncı maddenin Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, gündemimiz kapanmıştır. Bir sonraki birleşim sıfır beş Temmuz iki bin on dokuz Cuma günü saat on birde salonumuzda yapılacaktır. Hepinize iyi günler diliyoruz.